Herkese merhabalar. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Köyceğiz Meslek Yüksekokulu Mülkiyet Koruma ve Güvenlik Bölümü tanıtım videosuna hoş geldiniz. Bölümün tarihçesi. Bölümümüz iki bin on bir yılından itibaren aktif olarak eğitim öğretime devam etmekte olup ön lisans düzeyinde eğitim vermektedir. Bölümümüzde alanında uzman dört öğretim elemanı görev yapmaktadır. Bölümümüze kırk öğrenci kabul edilmekte olup kuruluşundan bugüne kadar üç yüz otuz dört normal öğretim, yüz doksan sekiz ikinci öğretim olmak üzere beş yüz otuz iki öğrencimiz bölümümüzden mezun olmuştur. Özel Güvenlik ve Koruma Programı'nda dersler teorik bilgilerin yanı sıra aynı zamanda Özel Güvenlik ve Koruma Programı'na ait laboratuvarımızda uygulamalarla da desteklenmektedir. Öğrencilerin öğrenim süresince aldıkları eğitimler stajlarla da desteklenerek böylece iş hayatına atılma sürecindeki uyumun daha kolay olması amaçlanmıştır. Bölümümüzün amacı özel güvenlik hizmet alanlarının başta iş merkezleri, banka, otel, alışveriş merkezleri, konaklama yerleri, her türlü spor müsabakaları, sahne gösterileri, sağlık kuruluşları, eğitim ve öğretim kurumları, müzeler, tören yerleri, toplu konut alanları, hava meydan ve limanları ile deniz limanları, metrolar, gar ve terminaller, sanayi ve ticaret işletmeler olmak üzere bu amaçlara yönelik görev yapacak personel yetiştirmektir. Bölümümüzün diğer bölümlere göre çeşitli avantajları bulunmaktadır. Bu kapsamda mezunlar kendi nam ve hesaplarına özel güvenlik şirketleri kurup işletebilecekleri gibi çeşitli özel güvenlik şirketlerinde de çalışabilir ve eğitmenlik yapabilirler. Kamu kesimi ve özel sektördeki kurum ve kuruluşların güvenlik hizmetlerinin altyapısında veya yönetiminde görev alabilirler. Mezunlarımız Türkiye'nin her yerinde daha önce bahsedilen çalışma sahalarında istihdam edilebilmektedir. Aynı zamanda K P S S B ile yapılan memur alımlarında güvenlik memuru kadrosu tercihlerinde ön lisans mezunu şartı arandığından dolayı bu alanlarda da istihdam olanakları bulunmaktadır. Bu programdan mezun olan öğrenciler bölgedeki resmi veya özel kuruluşlarda çalışabilecekleri gibi kendi işyerlerini işletebilmektedirler. Akademik disiplinimiz evrensel bilgi birikimine katkı sağlayan, yenilikçi araştırmalar yapan ve topluma hizmet üreten bilim insanlarının rehberliğinde gerçekleştirdiği eğitim öğretimle ulusal ve uluslararası alanlarda aranan seçkin mezunlar yetiştirmektir.
Mülkiyet Koruma ve Güvenlik bölümümüzden görselleri paylaşıyoruz. Okulumuz, güvenlik laboratuvarımız, sınıflarımız, bilgisayar laboratuvarımız, tam donanımlı, donanımlı bir güvenlik laboratuvarımız bulunmaktadır. Meslek Yüksekokulumuzun konumu, bölümün ders içeriği ve dağılımı, birinci ve ikinci yarıda bulunan derslerimiz, üçüncü ve dördüncü yarıda, yarı yılında bulunan derslerimiz, mezunların nitelikleri. Bu alanda mezun olan öğrencilerimiz, toplumsal olguları sosyolojik ve psikolojik boyutlarıyla düşünebilen, kolluk örgütlenmesinin ve kolluk faaliyetinin kapsam ve niteliğini saptayabilen, güvenlik sorunlarına insan hakları temelinde yaklaşabilen ve mesleki özgüven sahibi bir profil ile meslek hayatına atılabilmektedir. Bu alandan mezun olan öğrencilerimiz analitik zekaya sahip, girişimci, çok yönlü düşünebilen, sorumluluk alabilen, alanıyla ilgili kamu ve özel sektördeki büyük ve küçük işletmelerin güvenlik açısından eleman ihtiyacını karşılayabilen, teorik, pratik bilgi ve beceriye sahip olarak yetişmektedir. Öğrencilerimiz mezun olduklarında özel güvenlik görevlisi unvanı ile daha önce belirtilen çok geniş yelpazeye yayılan alanlarda görevlerine başlayabilmektedir. Kuruluşumuzdan bugüne kadar D G S ile lisans eğitimi veren Acil Yardım ve Afet Yönetimi bölümü ile sosyal hizmet bölümlerine geçiş yapan mezun öğrencilerimizin olduğu gibi ayrıca havalimanları, oteller, çeşitli kamu özel kurum ve kuruluşlar, A V M'ler ile Türk Silahlı Kuvvetleri ve Kolluk Kuvvetleri bünyesinde görev alan başarılı mezunlarımız da bulunmaktadır. Mülkiyet Koruma ve Güvenlik Bölümü eğitim sürecinde, sürecince yapmış oldukları kültürel ve sanatsal etkinlikler, teknik geziler, eğitimler ve oryantasyon eğitimleriyle ilgili görselleri paylaşıyoruz. Staj olanakları. Öğrencilerimizin bu ön lisans eğitiminden mezun olabilmeleri için otuz iş günü zorunlu mesleki stajlarını tamamlamaları gerekmektedir. Mezun olduklarında istihdam <clears throat> edildikleri alanlar ayrıca zorunlu staj eğitimlerini yapabilecekleri yerler olarak da kabul edilmektedir. Yurt dışı eğitim imkanı. Bölümü, bölüm öğrencilerimiz yurt dışında Erasmus programı, yurt içinde Farabi programları ile eğitimlerini sürdürebilme olanaklarına sahiptirler. Akademik personelimiz, Mülkiyet Koruma ve Güvenlik Bölüm Başkanı, Öğretim Görevlisi Doktor Erkan Bingöl, İletişim bilgileri görselde yansıtılmıştır. Öğretim görevlisi Tuğba Yıldız, Öğretim Görevlisi Kutay İşler, Öğretim Görevlisi Abdurrahman Faruk Ersoy. İletişim bilgilerimiz: Köyceğiz Meslek Yüksekokulu ve Köyceğiz Meslek Yüksekokulu Mülkiyet Koruma ve Güvenlik Bölümünü Instagram, Facebook, Twitter ve Telegram hesaplarından takip edebilirsiniz. Ayrıca köyceğizmyo nokta mu nokta edu nokta tr adresinden e, bilgilere ulaşabilirsiniz. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. İyi çalışmalar dileriz.